Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda direksiyon setimizin bilgisayara ve konsola kurulumu nasıl yapılır hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi başlayalım. Direksiyonumuzu sabitleyebilmek için bu şekilde altı boş olan bir sehpa ya da masa kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi direksiyonumuzu sabitleyelim. Şu anda direksiyonumuzu konsola bağlamış olduk arkadaşlar. Deneyelim, çalışıyor mu? Şimdi de direksiyonumuzu bilgisayarımıza nasıl bağlayabiliriz onu göstereyim. Hemen aygıt yöneticisini açalım.
Buradan bu aygıt düzgün bir şekilde çalışıyor yazısını gördük. Bilgisayarımızdan Xbox uygulamasını açalım. Bir test edelim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta direksiyonumuzun üzerindeki 1 ve 2 konumu. Bunu şu anda 1'deyken deneyelim arkadaşlar. Gaza frene basıyorum. Herhangi bir şekilde çalışmıyor. 2 konumuna getirdim. Buradaki ışığımız kırmızıya döndü. Evet. Şu anda direksiyonumuz çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.